Doğada atık yoktur. Kendi döngüsünde her şey geri dönüştürülür ve tekrar kullanılır. Aslında bildiğimiz anlamda atık tek bir tür yüzünden oluşur. İnsan. Çünkü biz üretim ve tüketimde doğrusal yaklaşım uyguluyoruz. Alıyoruz, üretiyoruz ve atıyoruz. Kullanım ömrü sürekli kısalan ürünleri üretmek için enerji, toprak, malzeme ve su tüketiyoruz. Bu tüketim modeli sürdürülebilir değil. Yenilikçi çözümler bulmaya ihtiyacımız var. Biz EBRD olarak bu konuda acil eyleme geçilmesi gerektiğine inanıyoruz. Döngüsel ekonomi ile yeni malzeme kullanımı en aza indirilebilir. Atık oluşması engellenebilir. Atık bir kaynağa dönüştürülebilir. Maliyetler düşürülebilir. Yeni iş imkanları yaratılabilir ve sera gazı salımı ciddi oranda azaltılabilir. Türkiye'de hayata geçirdiğimiz Near Zero Waste, kısa adıyla NOW programı ile şirketlerin kaynakları döngüsel ekonomi prensipleri doğrultusunda kullanılması amacıyla ekonominin çeşitli sektörlerini, kaynak verimliliği teknolojileri, atık azaltımı, yeniden kullanım ve geri dönüşüm konularında teşvik ediyoruz. Bütünleşik bir yaklaşım ile şirketlere finansal ve teknik destek, kamu kurumlarıyla politika diyaloğu, teknik kapasitenin geliştirilmesi ve kamuoyu oluşturma alanlarında çalışmalar yapıyor, iş dünyasının rekabet gücünü arttırıyoruz. EBRD, Near Zero Waste programının yanı sıra değerlendirilmeyen malzemelerin el değiştirmesini sağlamak için endüstriler arasında bağlantılar kurarak hem kaynakların verimli kullanılmasına hem de şirketlerin maliyetlerini düşürmesine destek oluyor. İkincil malzeme pazarı olan Türkiye Materials Marketplace, kısa adıyla TMM ile bir şirketin atığı veya yan ürünü diğer bir şirketin ham maddesine dönüşüyor. Böylece TMM'ye katılan şirketler malzemelerin tekrar kullanılması ve geri dönüşüm ile ciddi gelir elde edebiliyor. Bu bulut tabanlı platform, iş dünyası, kurumlar ve akademi arasında ortak çalışmaya dayalı bir iletişim ağı kuruyor. TMM'ye katılan bir şirket, daha ucuza kaynak bulma, atık bertaraf maliyetlerinden tasarruf etme ve kaynak yönetimini geliştirme konularında yeni iş fırsatları yaratabilir. Karbon ayak izini azaltarak kurumsal itibarını arttırabilir. Teknik ve finansal destek alabileceği EBRD ile işbirliği yapabilir ve malzeme yönetimi konusundaki güncel araştırmalar hakkında bilgi edinerek iyi uygulama örneklerine erişim sağlayabilir.
EBRD'nin bilgi birikimi, deneyimi ve hibe sağlayan kuruluşlar ile birlikte sunduğu finansal destek sayesinde döngüsel ekonomiye geçiş mümkün. Near Zero Waste ve TMM'den şirketinizin nasıl faydalanabileceğini öğrenmek için bizimle iletişime geçin.